Târık Sûresi Mekke'de nazil olmuştur, 17 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Göğe ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu biliyor musun? O, zahiren parlaklığıyla karanlığı delen yıldız, manen de insanın gönlüne inen, nuruyla nefsin karanlığını delip aydınlatan ve insanı yücelten Allah'ın vahyidir. Hiçbir kimse yoktur ki onun üzerinde koruyucu ve denetleyici olmak üzere muhafız melekler bulunmasın. O halde insan hangi şeyden yaratıldığına bir baksın. O, atılan bir sudan yaratıldı. Bu su, bel ile kaburga kemikleri arasından çıkar. Hiç şüphesiz ki O, Allah, onu öldükten sonra geri döndürüp tekrar diriltmeye de kadirdir. Tüm sırların ortaya çıkacağı o gün, artık insanın ne bir kuvveti vardır ne de bir yardımcısı. Dönüş sahibi olan göğe andolsun ve bitkiler bitirmek için çatlayıp yarılan yere andolsun ki, muhakkak bu, Kur'an, hak ile batılı birbirinden ayıran kesin bir sözdür. Ve bu, sıradan bir söz ve şaka değildir. Resulüm, muhakkak ki o kafirler sana bir tuzak kurarlar. Ben de onlara bir tuzak kurarım. O halde sen, yaptıklarının hesabını soracağımız vakte kadar, kafirlere zaman tanı ve onlara biraz mühlet ver.